Herkese merhaba. İtirafhane kanalına hoş geldiniz. Hikayemiz böyle başlıyor. Merhaba, kendimi anlatmak istiyorum. Adım Muhammed. Soyadım önemli değil. Adanalıyım. Hatırlamıyorum nasıl 18 yıl ömrümden geçti. Ama bu son 4 yılı çok iyi hatırlıyorum. Tabii ki bu 4 yıldan 3 yılın çok az hatırlıyorum. Ama o 3 yılda beynim yettiğine kadar yazıyorum. 1985 yılıydı. Sevdiğim bir alanda, tarım alanında bir günlük üniversite sınavından kazandım. Bugün saat 8'de sınav sonuçlarının ÖSYM sitesinde açıklanacaklarını söylediler. Gece 12'den beri internete giriyordum. Sonuçlar ne zaman açıklanacağını göreyim diye. Her şeyi denedim ta ki yatam ama uykum kaçmıştı. Böylece ÖSYM sitesini sürekli bakıyordum. Site açtığında içim sıkıntıdan yerinden oynuyordu. Saat 4'te sınav sonuçları açıklandı. Uçuyordum. Öyle bir bağırdım ki herkes uykudan fırladı. Evdeki herkes odama daldı. Beni kabul edildiğimi duyunca o kadar çok öptüler ki yüzüm kızardı. Bunları boş ver. İlk olarak üniversiteye gittim kaydolmak için. Hayalini kurduğum üniversite ortamı beni çok heyecanlandırdı. Sabah 8'den öğlen 1'e kadar sürdü ama hiç zamanın nasıl geçtiğini hissetmedim. Üniversitenin eğitim sorumlusu Bayan Esedi derslerimi belirledikten sonra bana bir sınıfa gitmemi söyledi. Orada tarım öğrencileri toplanmıştı. Bayan Esedi birkaç dakika sonra sınıfa geldi ve bize dönerek kendimizi tanıtmamızı ve kabul sıramızı söylememizi istedi. Çocuklar azdı fakat çoğunluğun kızların göre dereceleri daha iyiydi. Bana sıra geldiğimde kendimi tanıttım ve derecemi söyledim. Muhammed 3485. Herkesten daha iyi olduğumu söylemiyorum ama 7000'e kadar derece vardı. Derecemi o kadar gururla söyledim ki kendimi gülmek tuttu. Benden sonra birkaç kişi daha isimlerini söylediler. Ta ki bir bayan olan Masume'ye kadar. Bilmiyorum ne oldu. Bu bayan tüm kızlardan üstün olduğunu düşündüm. Aynı şehirdeydik ve derecesi benden iyiydi. Ama bakışları ve sözleri benim içimi titretti. Benim kötü bir huyum var. O da herkesle iyi geçinemiyorum. Sınıftaki çocuklarla daha çok fazla arkadaş olmadım. Herkes birbirleriyle arkadaştı. Bir arkadaşımdan duydum ki kızlar benim arkamdan şöyle diyorlar. Fil burnundan düşmüş gibi.
Benim için önemli değildi çünkü kendimi tanıyordum. Günler geçti ve her gün sınıfa geldiğimde gözlerim bir kişiyi arıyordu. Her zaman ona baktığımda kendisinin içinde bir şey olduğunu hissediyordum. Herkesle nazikti ama biraz mesafeli davranıyordu. Daima içinde hüzün vardı. Birkaç ay geçtikten sonra fark ettim ki bir gün onu görmesem deli oluyorum. Bir arkadaşıma Ali, Masume'ye karşı hissettiğim duyguları söyledim. Dedi ki Muhammed, sana bir şey söyleyeyim mi? Dedim söyle, rahat ol. Dedi Muhammed, aşık olmak ne demek? Daha önce hiç böyle bir şey düşünmemiştim. Dedim ki ne diyorsun? Bu ne anlama geliyor? Muhammed aşık oldun dedi. Bilmiyorum neden ama onu anlamak benim için zordu. O günden sonra ona bu hislerimi bir şekilde söylemek istedim ama her düşündüğümde pişman oluyordum. Bu konuda o kadar çok düşündüm ki beynim neredeyse patlayacaktı. Her seferinde sonuca vardım ki ne işim var, ne geleceğim, ne de bin bir tane neden daha. Kendime söz verdim ki durumum daha iyi olduğunda ona söyleyeceğim. Ama sadece fakat ona söyleyeceğim. Her gün daha kötü gidiyordu. Her gün üniversiteden eve geldiğimde odama yalnız oturuyordum ve bu konuya düşünüyordum. Günler çok zor geçiyordu. Tahmin ettiğimden çok daha zor. Bir rübai Mevlana'dan duvara yazmıştım. Sadece ona bakıyordum. Diyordu ki eğer yerime başkasını seçerse sevdiğim o hükümdardır. Benimse onu seçmem haramdır. Günler bu şekilde gidiyordu. Ve kendimi derslerimle meşgul edeceğime karar verdim. Ama her kitap açtığımda onu görüyordum. Her zaman hayallerimde onu beni terk ederken bir gülümseyle görüyordum. Ali Adanalı değildi ve şehre turistik yerlerine yabancıydı. Her gün bana burası nerede, şurası nerede diye soruyordu. Ben de ona açıklıyordum. Bir gün ona dedim ki bunları neden soruyorsun? Dedi ki hanımla birlikte dışarıya çıkıyoruz. Dedim sadece sevgili mi? Üniversite bu işler için mi var? Dedi hayır. Onunla evlenmek istiyorum. Kendime dedim ki ne kadar kolay konuşuyorlar bu önemli konuda. Bu insanlar akılları çalışmıyor mu? Günler geçti ve bir gün bir çocuk bunu dediğini gördüm. Vay be Mehdi, aşık mı oldun? Bir an şok oldum. Bunları nereden öğrendin? Kendimi kontrol ederken sordum. Kim bunu dedi?
Bayan Masume'ye aşık mı olduğunu söyledi. Utancımdan ölecektim. Sınıftan dışarıya çıktım, Ali'ye gittim. İnsafsız, bu dostluğun adeti mi? Dedim Ali'ye. Ali de bana döndü dedi. Muhammed ne oldu? Ahlaksız, sana söylemedim mi kimseye söyleme? İlk başta kızdı ve kabul etmedi ama sonra bazı şeyleri kabul etti ve ben sadece küçük bir şeyler söylediğimi söyledi. Artık o günden sonra başımı eğiyor ve ona bakmıyordum. Korkuyordum gelip beni tokatlayacak diye. Bir hafta geçti ve bana doğru geldiğini gördüm. Kendime Fatiha okuyordum. Önümde çok kibar bir şekilde selam verdi ve dedi ki, Bay Muhammed, arkanda konuşulanlar doğru mu? Ben kendimi ona yönlendirdim ve sordum, hangi konuşmalar? Bakın beyefendi, hızlıca söze girdim ve vurgulayarak dedim, benim hakkımda ne diyorlar? Alaycı bir tavırla dedi, yani sen bilmiyorsun. Ben de hayır dedim. Dedi ki, Bay Muhammed, çocuklardan duydum. Bana ilgi gösteriyorsun. Benim gözlerimin içine bakıyordu. Kızardım, konuşmadım. Her zaman beklediğim bu anda. Neşemi almıştım ve yanından çıkıp gittim. Artık üniversitede duramıyordum. Eve gitmek için yola koyuldum. Yolda kendi kendime lanet okuyordum ve neden Ali'ye söylediğimi diye kendimi lanet ediyordum. Birkaç gün üniversiteye gitmedim ve evde oturmuştum ve sadece onun sözlerini hatırlıyordum. Birkaç gün sonra gitmek zorunda kaldım. Çünkü derslerdeki devamsızlık derslerin silinmesine neden oluyordu. Sınıfa gittiğimde çok sinirli bir şekilde bana bakıyordu. Oturdum ve ders sonuna kadar ne olduğunu anlamadım. Ders bittiğinde hala kendi halimdeydim. Yanıma biri geldiğini hissettim. Başımı çevirdim ve kendisi olduğunu gördüm. Hızla başımı eğdim. Özür dilerim Muhammed. Sizi üniversitenin kütüphanesinde bekliyorum. Sizinle konuşmak istiyorum. Tanrım, bu felaket neydi ki başıma geldi? Korku ve titremeyle yola çıktım. Kütüphaneye gittim. Bir masanın arkasında oturmuş ve başını ellerinin üstüne koymuş birini gördüm. Sandalyeyi geriye çektim ve oturduğumda farkına vardı. Başını kaldırdı. Hızla selam verdim ve o da çok resmi ve kuru bir şekilde cevap verdi. Oturdum ve size nasıl yardımcı olabilirim söyledim. Dedi ki, Bay Muhammed, o gün neden arkamdan cevap vermediniz? Her ne kadar zor olsa da toparladım kendimi ve şunları söyledim. Çocuklar doğru söylüyorlar. Ama Ama ne? Dedi. Sizi gördüğüm ilk günden itibaren size karşı iyi hissediyorum. Ama bunu size asla söylemedim. Sustu, biraz duraksadı ve şunu söyledi. Neden söylemediniz? Dedim ki sizin değerinizi taşıyamam. Dedi, niye benim değerimi taşıyamazsınız? Dedim, derslerim kaldı ve askere gitmedim. Ve kendimde hiçbir şeyim yok. Size nasıl söyleyebilirdim ki? Eğer kendi kendimi öldürsem de en az 7 sene sonra kendimi toparlayabilirim. Bu yüzden bu aşkı kendimde tutmayı tercih ettim. Ama şimdi bu fırsatı bulduğumda size söyleme fırsatım var. Gece gündüz düşünüyorum. Gerçekten deli oluyorum. Size söylemekten korktuğum için sadece onu bıraktım. Geleceğimden emin olmadım. Cevabınızdan da emin olmadım. Size söylemememi tercih ettim. Çünkü eğer ki red cevabı alsaydım çok kötü olurdu bana. Gözyaşlarım neden benim kontrolümde değil? Ona bunları söyledikte gözyaşlarımı tutamadım. Kendime geldiğimde bana doğru bir mendil uzattı. Ve lütfen gözyaşlarınızı silin. Size yaraşmıyor siz ağlayasız. Tanrım, bir daha bir gün bile sizi bırakamam. Ben ne yapmam gerektiğini söyleyin. Kendisine söyledim. Dedi, bana neden hoşlandığını söyleyebilir misin? Dedim, sizin gibi bir kız görmedim. Hem doğru hem de güzelsiniz. Hem de size özgü bir gururunuz var ki beni deli ediyor. Gördüm ki başını öne eğdi ve artık bir şey demedi. Birkaç dakika sonra çantasını aldı ve hoşça kal diyerek gitti. Ben de ona ne söylemek istersem söylemiştim. Artık dayanamadım. Gittim ve ona ulaştım. Önüne aldım ve dedim ki, hanımefendi lütfen fikrinizi bana söyleyin. Yüzünün ıslak olduğunu gördüm. Sadece bir cümle söyledi. Sizin için değerim yok. Ayrıca hızlıca benden uzaklaşın. Korkmuştum. Ben kimdim ki bu bana bunları söyledi? Ben hiçbir şeyim yoktu. Bu cümle içimi kemirmişti. Deliye dönüyordum. Sabahlar üniversiteye gidiyordum ve son dersi bekliyordum ama gelmiyordu. Sınavlar yaklaşıyordu ve biz de stresliydik ve artık ondan sormadım neden o sözleri söyledi. İyi yanı şuydu ki biz ilk dönemiktik ve tüm sınıfımızda aynı şekildeydi ve o sınavları vermek için üniversiteye gelmek zorundaydı. 12 Ocak günü ilk sınavımız ziraat mühendisi dersiydi. Sınavdan 2 saat önce üniversitedeydim ve onu görmek için bekliyordum. Ama tam sınavdan 5 dakika öncesine geldi ve ona selam vermek fırsatı bulmadım. Hızla sınav salonuna gittim ve hızla herkesten çabuk sınavımın cevaplarını yazdım ve çıktım. O hala sınav salonundaydı. Kendimi hazırlıyordum ona söylemek için. Ama ansızın aklıma bir düşünce geldi. Kendi kendime, Mehdi, o şu anda sınav döneminde.
Sınavları rahatça vermesi için ona izin ver. Sonra ne söyleyeceksen söyle ona. Bekledim ve çıktığında ona selam verdim. O da selam verdi ve ben izin alarak uzaklaştım. Sınavlar bitti. Ay sonu civarında ikinci dönem dersleri başladı. Önceden seçtiğim tüm dersleri kontrol ettim. Anladım ki o da benim gibi derslerini seçmiş. Sınıfımızın aynı olmasına sevindim. O soruyu sormak için bir fırsat arıyordum. Her şeyi denedim ama onunla konuşamıyordum. Tam derslerden önce geliyor ve ders sonunda gidiyordu. Ne zaman ona seslensem ilgilenmiyor ve gidiyordu. Gerçekten sinirlerim alt üst olmuştu. Bir gün arabayla peşine düşmek zorunda kaldım. Arabayla kendisini takip ettim ve evlerine vardık. Ertesi gün üniversiteden sonra evlerine gittim ve umutla dışarıda bekliyordum. Birkaç gün böyle geçti ve dışarıya çıkmadı. Ta ki bir gün öğlen civarıydı. Sonra tek başına dışarıya çıktı. Ben bekledim ta ki evlerinden çıkıp dışarıya çıkana kadar. Dışarıya çıktığında hızla yanına gidip pencereyi açtım ve ona selam verdim. Aniden yüzünde bir değişiklik gördüm ve dedi ki siz burada ne yapıyorsunuz? Ona sen nereye gidersen oraya gideceğim dedim. Bayan lütfen binin. Sizi götüreyim. Rahatsız etmek niyetim yok. Sadece sizinle konuşmak istiyorum. Biraz tereddüt etti ve zorla bindi. Ben de oradan uzaklaştım. Ona nereye gitmek istediğini sordum. Biraz kendi başıma kalmalıyım. Tamam, gidelim. Allah'ım, bu kız neden konuşanda ben bu kadar rahat hissediyorum. Arabayı park ettik ve parkta yürümeye başladık. Biraz sessizlik içinde geçti. Sonra nazikçe sordum. Neden benimle uygun görmüyorsunuz? Söyleyebilir misiniz? Tabii ki bu sizin ifadeniz, benim değil. Bence sizin değeriniz çok fazla. Durdu ve başını öne eğdi ve bana dedi ki nişanlım var. Adeta bir şey kafama sertçe çarptı. Hemen yere oturdum. O anı tarif edemem. Kendime geldiğimde oturduğumu fark ettim ve bana sesleniyordu. Kalkın. Neden böyle yapıyorsunuz? Kalkmak istedim ama başım dönüyordu. Yanımda bir bank vardı. Kendimi o banka sürükledim. Oturdum ve başımı ellerimin arasına aldım. Sanki beynim patlamak üzerinde. Birkaç an sonra sesini duydum. Dedi ki, lütfen bana bunu yapmayın. Size açıklayacağım. Sadece ağlıyordum. Bana ne açıklamak istiyorsun dedim. Neden daha önce söylemedin? Neden? Dedim. Bana biraz zaman verin ki ben de sana düşüncelerimi anlatabileyim dedi. Ve ben sessiz kaldım. Konuş, ne istersen söyle ama lütfen çabuk bitir dedim. Anlatmaya başladı. Dedi ki nişanlım halamın oğlu. Benden 15 yaş büyük. Bizi çocukluğumuzdan beri adaş yaptılar.
Muhammed Bey, onu sevmiyorum. Onu bir gün bile tahammül edemem. Ben 4 sene sonra mühendis olacağım. Ama o bir kamyon şoförü. Hiç düşündün mü neden her zaman üzgünüm? Hayatımı mahvetmek istemiyorum. İstemem. Sonra öyle bir ağlamaya başladı ki içim parçalandı. Her şeyi kaldırabilirdim ama onun ağlamasını göremem. Kendi kendime düşünüyordum. Deli oluyordum. Birkaç dakika sonra başını kaldırdı. Bana deli gibi bakarken şöyle dedi. Onunla evlenmek istiyorum. Aman Tanrım. Bugün ne oluyor? Önce kötü bir haberle sinirlerimi allak bullak ediyorsun. Sonra da bu haberi veriyorsun. Beni delirtiyorsun dedim. Birden sinirlendim ve ona şöyle dedim. Benimle evlenir misin? Sanki dünyayı bana vermişler gibi hissettim. Hiçbir şey demedi. Tekrar ağlamaya başladı. Bu sefer cesaret buldum ve sesini titreyerek çağırdım. Dedim Masume, neden cevap vermiyorsun? Benimle evlenmek istemiyor musun? Masume dedi ki ben seninle evlenmek istiyorum. Ama sonra ağlamaya başladı. Ağlamasına engel oldum. Dedim peki ama ne? Dedi beni babam zorluyor. Abilerim de zorluyor. Eğer bunu yaparsam ailelerimin arasında savaş çıkacak. Sonra sessiz kaldı ve ağlamaya devam etti. Biraz düşündüm ve ona sana bir soru sormak istiyorum. Dürüstçe cevap vermeni istiyorum dedim. O kısık sesiyle tamam dedi. Dedim Masumeciğim, beni seviyor musun yoksa değil mi? O sessizdi, ben de sessizdim. Başını bana taraf çevirdi ve şöyle dedi. Beni yalnız bırakmayacağına söz verir misin? O an ne yapacağımı bilmedim. Gülmeliydim, ağlamalıydım. Bir an haykırdım, evet. Masumeciğim, sonuna kadar seninleyim. Artık seninleyim. Seni hiçbir zaman yalnız bırakmayacağım. O günden beri Masume benim oldu. Onun üzgün olmasına izin vermedim. Gözlerine neşe gelmişti. Ne kadar da güzelleşmişti. Ben de genç yaşıma rağmen aileme Masume'ye aşık olduğumu ve onu sevdiğimi ve o da beni sevdiğini söyledim. Babamın sert tepkisiyle karşılaştım. Şimdi Masume'ye razıydı ama babam razı olmuyordu. Masume'ye babam onay verdiğini söyledim. Gelip seni istemeye geleceğim o gün. Evlerine gittik ve orada oturduk. Babası bize doğru döndü ve dedi, buraya niye geldiniz? Bu yaşta utanmıyor musunuz oğlum? Sen kızımı istiyorsun ha? Neye sahiptim? Başka aşktan başka. Bir an ellerimi ve ayaklarımı kaybettim. Konuşmak istedim ama kendimi kaybedeceğimi gördüm. Sustum ve sonra dedim, hiçbir şeyim yok. Sadece ona aşığım. Aniden annesi haricinde hepsi gülmeye başladılar. Yine soğukkanlılığımı korudum ve dedim ki ne olsam da o amca çocuğundan daha iyiyim. O 15 yaş konuşmama izin vermediler. Bir kardeşi kalktı, bütün gücüyle yüzüme vurdu. Çok aşağılandım ama hiçbir şey söylemedim. Annem beyazlamış, dedi ki neden oğluma vuruyorsunuz?
İsterseniz kızınızı verirsiniz, istemezsiniz vermezsiniz. Neden oğlumu dövüyorsunuz? Anneme işaret ettim ki bir şey söylemesin. Babasının önünde diz çöktüm. Dedim ki Allah aşkına Masume'yi mutsuz etmeyin. Ben onu seviyorum, o da beni. Bırakın mutlu olalım. Masume'yi sevdiğimi söylediğim anda kardeşleri ayağa kalktı ve beni dövmeye başladılar. Kim bana vursa ona Masume'yi mutsuz etmeyin dedim. Beni o kadar dövdüler ki bayıldım. Son hatırladığım an annem beni onların tekmesinin altından alıyordu. Başka bir şey hatırlamadım. Kendime geldiğimde hastane yatağında yatıyordum. Tüm vücudum çok ağrıyordu. Başımın üstünde annem vardı ve beni okşuyordu. Birkaç gün üniversiteye gidemedim. Bir gün Masume benim yanıma geldi ve vedalaşmak istedi. Aman Tanrım, neden? Dedim Masume'ye. Ellerim bağlıydı. Kendisini nasıl tutabilirimi bilmiyordum. Bana dedi ki bugün parka gidebilir miyiz? Dedim evet tatlım. Gözyaşlarını sildim. Sonra o halimle yola çıktık ve parka gittik. Aynı bankta oturduk. Masume'nin sakinleştiğini gördüm. Bankta oturduk. Bana şöyle dedi. Başımı omzunuza koyabilir miyim? İlk defa bu kadar yakınlaşmıştık. Evet canım, rahat ol dedim. İlk defa bu kadar yakınlaşmıştık. Sonra bana başını omzuma koy dedi ve gözlerini kapat. Neden diye sordum. Ben bir şey söylemeden gözlerini açma dedi. Tamam dedim. Bir süre geçtikten sonra başımın ıslandığını gördüm. Geri dönmek istedim. Bakayım ne olduğunu göreyim. Gördüm ki Masume ağlıyor. Neden ağlıyorsun diye sordum. Dedi ağlamıyorum. İçimden, kalbimden, gözlerimden sana veda ediyorum. Elimi eline aldı ve beni öptü. Ve bir daha buluşmayalım dedi. Dedim ki ne oldu? Bana şöyle dedi. Masume Hanım'ın evleniyor. Özde bu akşam evleniyor. Dedim ki Masume böyle bir şey yapma. Seninle kaçayım. Dedi böyle bir şey yapamam. Beni de bulurlar, seni de bulurlar. Seni de mahvederler, beni de öldürürler. Ne kadar da engel olsam yanımdan kaçtı gitti. Mahvolmuştum. Dünya başıma yıkılmıştı. Bilmiyordum ne yapıyorum, bilmiyordum nereye gidiyordum. O kadar dalgındım ki yoldan geçerken çöp arabası bana çarptı. Kendime geldiğimde yine de hastanedeydim. Ama bu sefer durumum çok kötüydü. Ali'ni çok bitkin bir halinde gördüm. Ona sordum ki ne oldu? Dedi hiçbir şey sorma. Ondan sordum ki Masume'ye ne oldu? O nerede? Bir şey demedi. Başını indirdi. Bağırdım ki ona ne oldu? Bana söyle. Ali bana dedi ki bunu sana nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum.
Ama söylemem gerek. Masume dün gecesi seni araba çarptığını haberini aldı ve kalp krizi geçirdi. O gece saat 2 civarında öldü. Bunu söyleyen anda kulağımdan ve burnumdan kan akmaya başladı. Deliye döndüm. Birkaç ay akıl hastanesinde kaldım. Sonra kendime geldiğimde Masume'nin mezarına gittim ve onun toprağını kucağıma aldım. Böylelikle hikayenin sonuna geldik. Çok üzücü ve iç acısı veren hikayeydi. Umarım ki tüm dünyada sevenler kendi sevdiğine ulaşır. Hikayemizi dinlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Umarım ki bizi like ve abone ile destek edersiniz. Sevgi edersiniz. Sevgi edersiniz. Sevgi.